Dünyada Tai Chi Chi Gong'a ilgi gün geçtikçe artmakta. Özellikle çıktığı Çin'den sonra Hindistan'da ve oradan da bütün dünyada, batıda özellikle Amerika'da, Avrupa ülkelerinde ve ülkemizde de her gün ilginin arttığını görmekteyiz. Bu yüzden de eğitmenler çoğalıyor, Çin'den eğitimler alan eğitmenlerimiz çoğalıyor, ülkemizde de artıyor. Bu ilginin artmasının temel sebebi nedir diye cevaplayacak olursak, özellikle modern yaşamın, teknolojinin, hızlı hayatımızın insan sağlığına etkilerini dengelemeye duyduğumuz ihtiyaçtır. Hem zihinsel olarak, çünkü hem hareket ederiz hem de meditasyon yaparız aynı anda. Meditasyon için ayrı bir yere gitmeyiz, spor için ayrı bir yere gitmeyiz, sağlık için ayrı bir şeye gitmeyiz. Kendi kendimize aslında bu hepsini bir arada yaşayabiliriz. Tai Chi ve Qigong yaparken hem zihinsel olarak meditatif duruma geçtiğimizden bu durumun sağlıktaki Chi blokajını, yani enerjimizdeki akışı çakralar ve meridyen sistemlerinde çalışır. Kestiğimiz için hem dış hem iç etkenlerle o akışı tekrar olağan doğal haline getirdiği için ve bunu da herkes kendi kendine yapabilmeyi öğrenebildiği için gittikçe de yaygınlaşmaktadır. Çünkü bir kişiye bağımlılık gerektirmez, bir spor salonuna bağımlılık gerektirmez. Bu yaygınlaşmanın diğer tarafı da önemli olan faktör şu, her yaştan insan tarafından yapılabilmesidir. Çocukluktan itibaren Çin'de beden eğitimi dersi olarak zaten yapılmakta ve bir ziyaretinizde uzak doğuda herhangi bir yerde sıklıkça rastlayacağınız parklarda sabahın erken saatlerinden itibaren Tai Chi Qigong yapan, ağaçların çevresinde dolanan, çimlere ayaklarıyla, çıplak ayaklarıyla basan, akışkan hareketler yaparak bunu uygulayan insanlar görmekteyiz. Yaş sınırı olmadan, mekan sınırı olmadan hayatımızın sonuna kadar sağlığımız ve iç dengemiz için yapılabildiğinden herkesin yapmasını da tavsiye edebiliriz.